İyi akşamlar arkadaşlar. Bizim Çiftlikköy'ün ana caddelerini bu şekilde ışıklandırdılar. Tabii ki bundan önceki belediye gider ayak yaptı. Ve çok güzel oldu. Caddelerimiz ışıl ışıl. Böyle gördüğünüz gibi. Evet, belediyenin borçları çok kaldı, borç dolu ama sokaklarımız da güzel oldu, ışıl ışıl. Tabii ki bu elektriğin parası vatandaştan çıkacak ama e, e, her bir yatırımın bir de gideri olacak tabii ki. Geliri elektrik idaresine gider bizden. Sağlık olsun, ne yapalım. Ama güzel oldu sokaklarımız. Daha da güzel olur inşallah. Hoşça kalın. İyi geceler.